Barışmalarının ardından aynı evi paylaşmaya başlamışlar. İddiaya göre diyorlar ki ikilinin komşuları hep rahatsız oluyormuş. Neden de şu. Rumeli Hisarı'ndaki evlerine geç saatte alkollü gelen sevgililer komşularını rahatsız ediyormuş. Bu. Yani detay yok.
Bu çok saçma, yanlış.
Evet.
Yani pespaye bir haber ya.
Ya öyle deme.
Belki kavga ediyorlar çok.
Habere öyle deme.
Olabilir yani.
Durup dururken çıkmıyor bu haberler.
O ses mi?
Vardır bir sebebi. Bazen komşu komşuyu hayvanı çok bağırıyor diye, havlıyor diye evdeki beslediği hayvan şikayet ediyor. Bazen çok ses yapıyorlar diye komşular gidip şikayetçi oluyorlar. Hatta karakolluk olanlar var.
Var var.
Bu da durup dururken çıkmamıştır.
Yani bu...
Ya müzik ya açılmıştır fazla, ya evde parti verilmiştir, çok gürültü olmuştur. Maalesef yeni yapılan sitelerde duvarlar çok yalıtımı tam değil. Bu odadaki konuşmaları ya da gürültüyü yan dairedeki duyuyor, dinleyebiliyor. Bundan rahatsız olmuştur.
Evet. Şimdi saat 12'den sonra apartman ve site yönetmeliği aynıdır zaten. Saat 12'den sonra ses yapamazsın. Komşularını rahatsız edemezsin. Ve belli bir hani herkes bilmez belki bunu ama sonuçta belediyelerin çok iyi bildiği bir şey var.
Tabii.
90 desibel diye bir kural vardır.
90 desibel.
90 desibelin üzerine çıktığı zaman komşunun zaten hakkı vardır seni şikayet etmeye.
Aynen öyle.
Hani haber doğru mu değil mi onu konuşmuyorum. Ben genel olarak söylüyorum.
Gazetedeki habere göre konuşuyoruz.
Tabii ki. İddia diye başlıyor zaten.
Çıkan habere, iddiaya.
Bu haberler beni inanılmaz rahatsız ediyor.
İddiaya göre diyor.
Genç bir çift var burada, neyi ima ettiklerini hepimiz anlıyoruz değil mi? Biz şimdi çevresinden dolanmaya çalışıyoruz ya. Burada neyi ima ettiğini biliyoruz ama yani şık değil ya. Bunu söyleyen komşu da şık değil. Komşunun da bunu söylediğini de çok zannetmiyorum. Kulaktan kulağa böyle şeyler hep saçma sapan şekillerde gider. Ondan sonra gencecik insanlar bunların bu şekilde haberlerinin çıkmasını da doğru
O zaman şöyle yaklaşalım.
Çok o anlam mı acaba?
bulmuyorum.
Çok çok
Öyle bakar mısın? Barıştıktan sonra aynı evi paylaşmaya başladıkları var. Alkollü eve gelip komşularını rahatsız ettikleri var. Burada gürültülü müzik yok, şey yok. Ay, ayıp.
Yüksek ses var sadece. Yani buradaki ibare yüksek sesten dolayı komşuların rahatsız olduğu. Yüksek ses. Ana fikir bu.
Belki arkadaşlarla beraber müzik dinliyorlardı. Volümü açmışlardı.
Aynen.
Bu hepimizin başına gelebilecek bir şey. Oturduğun dairende, komşu dairen yüksek volümlü parti vesaire sesler çıkarıp da seni rahatsız etse, çocuğun var uyuyor atıyorum.
Helal.
Rahatsız olmaz mısın?
Gibi.
Buradaki habere göre değerlendiriyoruz. İsimlere göre değil. Genel konuşalım.
şeyi gerçekten de biz o zaman nasıl anladıysak öyle konuşalım.
Rahatsız olursun.
Bunlar çok saygılı çocuklar.
Bu masada
Serenay özellikle ben
Şahıslara karşı konuşmuyorum.
ikisi de evet evet.
yani tamam yani hani öyle milleti Çünkü bakın şöyle bir durum vardır yani.
Haber doğruysa diye diyorum.
Biz de mesela arada çocuklar çok gürültü yaparlar. Dönüp de mesela bizim ev sahibimiz gelip de bir kere ya Tuğba böyle böyle demez. Çünkü orada bir şeyin vardır senin.
Toleransın.
Bir kredi var
Toleransın vardır.
Çocuk çünkü.
tabii.
Şimdi bu insanlar hakikaten dünya tatlısı iki insan yani.
Benim mesela çocuklara toleransım var ama büyüklere yok. Mesela benim yan çapraz blokta, balkonda oturuyorlar yazın. Sana kadının kahkahasını anlatamam. Yani herhalde burada kahkaha atıyorsa yukarıda Maslak'ta duyuluyor şekilde ve eğer sen
<laughs> Ne güzel, hemen
Çok güzel izah etti.
felaket bir şey,
Çok.
arkadaş ol.
felaket.
Ne kadar eğlenceli, ne kadar coşkulu bir kadın.
Yan semt.
Ben
Hemen arkadaş ol,
Hayat dolu diyorsun.
hiç olmam.
hayat dolu.
Ben çünkü kendim zaten çok keyifli, çok hayattan tad alan bir insanım ama akşam bazı insanlar da evine saklanırlar. Gecenin güzelliğini yaşarlar, kitabını okurlar, işte kendisine kahvaltısını, şeyini, salatasını hazırlar, yemeğini hazırlar, ne yiyecekse yani. Şimdi o bu şöyle oluyor mesela, sen saat 12-1'de yatmaya hazırlanıyorsun. Aa falan. O artıyor, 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 artıyor. 04'e kadar. O kahkaha insanın kulağına arsız bir şekilde tırmalıyor. Yani durdan anlamıyor, bekçiyi arıyorsun, diyor ki hanımefendi diyor, söylüyorum, ikaz ediyorum diyor, anlamıyor diyor.
Doğru, haklı.
Anladın mı?
Haklı kadın.
Dolayısıyla o zaman ne yapıyorsun? Alo karakol. Hani karakola arayıp işte şikayet edip, çünkü hakikaten gürültüyle ilgili de bir 90 desibel var ve 12'den sonra gürültü yapmama mecburiyetim var. Diyelim ki komşun tolerans gösterdin, bu birdir. Saat 04'e kadar. Bir de Tuğba'cığım ne oluyor biliyor musun? Sen kendinden hareket ederek karşındakilerden hep hesap soruyorsun. Benim evimde hiç gürültü olmuyorsa, patırtı, şu bu komşuları rahatsız etmiyorsa diyorsun ki o da etmeyecek. Ya bu
Bu Çağatay olsa dahi.
alışveriş öyle bir şey oluyor yani. Bunlar belki evlerinde parti verdiler filan bir iki.
Şimdi
Bazen de çok kıl komşular var ama yani.
Hah, evet.
Hani onlar da böyle zırt diye.
Yani gazeteye kadar taşınması.
Bir de saatler farklı yaşanıyor ya oyuncularda.
taşınıyor. Taşınıyor.
Yani gece 3'te belki paydos veriyor.
Şimdi
4'te sonuçta onun için bir nasıl diyeyim boş vakit doğuyor. Hani millet uyurken onun için tek boş vakit o olabilir.
sanat camiasının büyük oranı gece yaşayan insanlar.
Saatleri. Evet. Gece yaşıyorlar. Yaşamak zorunda kalıyor veya.
Ama siz sabah kaçta kalkıyorsunuz?
6'da ben.
6'da.
Yani 6'da çok, 5.30.
Yani kaçta yatmak zorunda kalıyorsun? En geç 12'de. Şimdi tam onların eğlencesinin başladığı saat. Yan komşun Çağatay ya da Salih hiç fark etmez. Kim olursa olsun kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok.
Evet, genel olarak böyle kural zaten.
Şimdi gazete haberine göre isimler geçiyor. Çağatay'la Serenay'dan yola çıkarak genele yaydık. Çağatay'ın da Salih'in de kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok.